Merhaba arkadaşlar. Bugün sevmediğiniz şerefsiz insanlara ama yazmak zorunda olduğunuz insanlara nasıl kendinizden soğutup kurtulursunuz onu göstereceğim. Uygulamamız otomatik tıklayıcı adı altında yapılmış bir uygulamadır. Bu uygulama çok iyi bir uygulamadır arkadaşlar. Böyle göründüğüne bakmayın, gerçekten iyidir. Uygulamamıza giriyoruz. Yetki vere basıyoruz arkadaşlar. Buradan buna yetki veriyoruz. Ondan sonra buraya geliyoruz. Daha fazla indirme hizmeti, otomatik tıklayıcı, erişebilirlik özelliğini buradan aktif ediyoruz ve izin veriyoruz arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizi kanser eden şerefsiz ibnelere nasıl bir çare bulursunuz ve kendinizden uzaklaştırırsınız onu göstereceğim. Şimdi ben bunu Google üzerinden göstereceğim. Siz bunu WhatsApp, Instagram, Twitter, Bip her yerden yapabilirsiniz arkadaşlar. Artıya basıyoruz. Ondan sonra yazacağımız şeyi tek tek üstüne koyuyoruz. Sırasıyla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 diye sıralanıyor arkadaşlar. Ben beyan yazacağım. Videomu beğenip kanalıma abone olup yorumlara da abone oldum, yeni video at diyenlere abone olup bildirimlerimi açıyorum arkadaşlar. Evet, beğen yaptık. Uf, sonuncu silelim. Şu oynatma üçgen tuşuna bastığımız anda başlayacak arkadaşlar. Evet, beğen, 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 beğen. Evet. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sizi sinir eden orospu evlatlarını böyle kurtulup onlardan kendinizi nefret ettirip en sonunda size bu kadar çok mesaj atarsanız o artık size yazmamaya başlayacaktır arkadaşlar ve kurtulmuş olacaksınız. Neyse, kanalıma abone olup bildirimleri açıp beğenip Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, TikTok, Telegram bütün her yerden takip edip beğenip like atmayı, yorumlara büyük harflerle trendlere girsin, büyük harfle yazın diye yazmayı unutmayın arkadaşlar.